Merhabalar efendim. Tasavvuf nedir? Tasavvufun çok tarifi yapılmış. Bir mübarek zat buyuruyor ki tasavvuf demek edep demektir. 700'den fazla alim, evliya, büyük zatlar hep tasavvufu tarif etmişler. Hepsi de doğru mu? Doğru. Tasavvuf nedir? Tasavvufu bir de biz tarif edelim buyurur bu zat. Tasavvuf, insanın kendini tanıması, haddini bilmesidir. Sen kimsin? Cenab-ı Hak bir sınır tayin etmiştir. Sen niçin sınırlarını aşıp da başkalarının sınırına giriyorsun? O nedir? Edeptir. Haddini bilmek, edepli olmaktır. Haccacı zalimin veziri azamet ve kibirle burnu havada, kaftanı yerlere sürünerek salına salına yürür. İhtiyar bir mübarek zat da önüne çıkar. Ey Haccacı zalimin veziri, hiçbir şey olmasa sen bu halinle cehenneme gidersin der. Sen ne cüretle bana bunu söylersin der, hemen kılıca sarılır. Sen benim kim olduğunu biliyor musun der. Evet buyurur o zat, biliyorum. Sen başlangıçta bir damla suydun. Anne karnında her şeye muhtaçtın. Şimdi de böyle bir adam oldun. Şimdi bir kova bir de bıçak getirsem, karnını yarsam içinden çıkanlardan sen bile iğrenirsin. İçeriden ne çıkacak? Necaset. Mezara girdiğin zaman da yüzlerce fare, kirpi sana saldıracaklar. Etini, kemiğini parçalayacaklar. Leş olacaksın. Ne feryadının ne de saltanatının, şöhretinin sana hiçbir faydası olmayacak. Vezir korkar. Peki hocam ne yapayım der. Haddini bildir, haddini. Büyüklerin sözlerinde Rabbani tesir vardır. Çünkü onlar kafadan konuşmaz, kalpten konuşurlar. İnsan vücudundaki kılcal damarların uzunluğu 160 bin kilometre. Yani ekvatoru 4 defa dolaşıyor. Bir kılcal damar saniyenin onda biri tıkansa insan felç olur. Onun için haddini bilmeli ve daima kendine sormalı. Ben neyim?
İnsanlar günahkar olabilir. İsyankar olmamalıdır. Hele hele Allahu Teala'ya meydan okumak felakettir. Fenyobazları çürümüş etten, kemikten insanlar nasıl tekrar dirilir diye sorarlar. Cenab-ı Hak mealen yine kendisi cevap verir. Bunlar zaten yoktu. Ben onları yoktan yarattım. Ben bir daha onları yaratamaz mıyım? Birinciyi yapmak zordur. İkinci, üçüncü daha kolaydır buyurur. Fi emanillah.